Yoldaşlar kanalından hepinize selam arkadaşlar. Bugün e, Arif'in mikrofonu kapalı çünkü biz Skype'tan konuşalım dedik. Bir video çektik on beş dakika. Sonra herhalde Skype'tan dolayı mıdır nedir video yüklenmemiş dosyalara. Arif'in ne yazdı? Arif'i okuyabilirsiniz. Üsttekini ben de anlamadım. Yakıyorsun ortalığı. <laughs> Neyse biz başlayalım en iyisi. Dur geleyim. Ben Arif'i takip edeceğim çok. Arif'in sansürü çıkarsa ben onu anlatmaya çalışacağım. Oyun biraz kasıyor olabilir. Aa, kayıyormuş. Tamam, buradan karşıya geçeceğiz. Bunu biliyorum. Bu nasıl oyun müziği lan? Aşağı düş, aşağı düşün. Oyunun müziğini kapatacağım. Dur, telif yiyeceğiz. Daha para kazanamıyorum ama telif yemek de istem. <laughs> Arif'i takip edeceğiz. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Niye? Bak, bak istiyorsunuz, istiyorsunuz abone olmuyorsunuz. Ağlayacağım burada. <laughs> Ne? Neyse. Loot efektini ağzımda yaptım. Nasıl müthişim değil mi? Neyse. Bir dakika haritaya bakalım. Bu arada ışığı açmayı unuttum. <laughs> Burada burası boşlukmuş. Dinle lan. Burada zıplayarak geçeceğiz. Bu arada önceki önceki videoları kanaldan izleyin. Önceki video önceki Kamp üç videosu da şu sağ üst bir yerlere çıkmıştır. Abo. Harbi abo yani. Doğru, biz en son kampa git. Bu arada bir tane daha yer var. Orayı da çekeceğiz. Like istemiyor. Yani bir like sayısı belirlemiyorum ama gelecek. Net gelecek. Ya yarın ya da bilmiyorum.
Ha bu arada tek videolar da atacağım yakında. Arifsiz bak bu olma bu kedi mumya olmadı. Arif videoyu izliyor bu izleyecek bu arada. Şimdi buradan gideceğiz. Ben pek bir şey yazmayacağım. Yazmakla uğraşamam. E bak buza. Bir dakika yazamıyorum. Gelle. Ok yazdım da ok yazacaktım. Tamam. Devam edebiliriz. Ne diyor? Ne diyor? Ceset var diyor herhalde. Bu arada bu Arif, bu Arif var ya, editi kendi yap e, evden evden gitti, şimdi editi bana düştürdü. Demek istemedi. Oradan mı? Değil. Serverda, serverda Rus var. Bu sefer de ben düştüm. Buradan sanırım daha hızlı. Lan canım gidiyormuş. Canım gittim ben fark etmedim de. Buradan nerede? Evet, Arif'i takip ediyoruz. Takip et. Buradan yüzerek. Buraya. Sonra buradan buraya. Bu gelemiyor. Bu arada Arif hep konuştu. Arif hep konuşurdu be. Aga be. Bu arada Arif'le de videolar gel. Arif gelmezse gelmez. Ya da biz onlara gitmezsek gelmez. Bu arada Arif'in YouTube kanalını açıklamaya hep bırak bırakıyoruz. Onu da abone olabilirsiniz. Abone olmayanlara bulurum vallahi. Neyse. Ya aşağıda ceset var. Korkuyorum, kaç. Buradan böyle mi? E şöyle sanırım.
Tamam. Ben geçtim de Arif geçebilecek mi? Aferin sana. Arif nerede? Nerede lan bu çocuk? Ah, yazamadım. İyi ya. Ben bekleyeceğim Arif ya. Gidiyorum ben. Hadi hadi ben Arif gelince be getiririm videoyu, yedi dakika olmuş zaten. Neyse ya. Arif gelene kadar bekliyorum. Evet, devam ediyoruz. Arif geldi sonunda. Devam. Arif ceket giymemiş, ben onu fark ettim. Ceket giymedim. Yaz, yazabilirsem tabii. <laughs> Yalnız chatte kötü biri mesaj atmış. O da bakmayın siz. Video bitince onu raporlarım çıkmazsa. Neyse devam hadi. Devam. Uf. Bu arada çok fazla pingim var, alınmayın. Babam yeni bir internet almadığı için. Babamı da kötülemeyin. Bu arada evde babam ve annem yok ya. Onlar gezintiye gitti. Gezinti mi? Diğer evimize gittiler. Biz yazlıktayız. Şu an ben niye söyledim bunu? Neyse boş verin. Arif, e, Arif, Arif iyi misin? Arif. Penguenli bir yere geldi ama. Penguen. <laughs> Doğru. Hop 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 hop. Gel. Tamam. Kamp dört. Geldik mi lan?
Kolay oldu. Checkpoint alalım da. Kolaydı. Neyse gel. Gel lan. Heh, Yoldaşlar kanalından görüşürüz arkadaşlar. Ee, bugün Arif konuşamadı. Çünkü bir sorunlar içindeyiz. Neyse. Neyse. Hadi bay bay. Dans edişe bak.